Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung telefonlarında e, geri tuşu yeri nasıl değiştirilir? Yani arkadaşlar şuranın yerini değiştireceğiz. En basit şekilde sizlere göstereceğiz. E, bu arada telefonumuzda Samsung A otuz bir. A otuz birde de deneme yapıyoruz ama birçok e, Samsung model telefonda e, bu yöntemle yapılıyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyelim. Olmazsa farklı bir yerdedir. Hemen biz telefonumuzdan arkadaşlar ayarlara girmemiz gerekiyor. Hemen ayarlara girelim. Ayarlara giriyorum. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar ekrana geliyoruz. Ekrana tıklıyorum. Ekrana tıkladıktan sonra hemen arkadaşlar aşağıya doğru geliyorum. Navigasyon çubuğu var. Buna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın şu altta burası da son kullanılan açılan uygulamalar var. Şuradan toplam çıkış ve şurası geri tuşu var. Biz ne yapıyoruz? Hemen şurada tuş sırasını şöyle yapıyorum. Bakın şu anda burası da değişmiş oldu. Şuradan geri çıkıyorum. Bakın geri tuşunun yerini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.